Şimdi,
Şimdi bakın
Beni hiç ilgilendirmez, inan, inanmayan.
şimdi hocam bitiriyorum, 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 bitiriyorum.
Necdet Bey sen bitirme, sen bitirme, ben bir parantez açayım.
Bakın bitiriyorum. Bakın.
Ee, geçen gün Sayın Cumhurbaşkanı ile konuşmamızda e, dedik hocam dedi, cami cemevi e, ilişkisi itibariyle dedi, bir şey söylemek istiyorum dedi. Kur'an-ı Kerim'de cami yoktur dedi, ilk defa söylüyor. E, cami yoktur dedi ama cemevi de yoktur dedi.
Mescit.
O da doğru.
Doğru.
E, ama mescit vardır dedi.
Mescit, mescit denilen bir şey var. Hepsi
Doğru.
O da doğru dedim.
o kadar.
E, o zaman mescitte birleşelim Sayın Cumhurbaşkanı. O olur yani, bu <laughs> şey değil ki, nihayet bir ibadet yeridir.
Ama burada, burada bakın burada
İster mescitte ister başka bir isimde.
evet.
Ama bunu sizin tekelinize alma evet, hakkınız olamaz. Diyebilirsiniz ki mescit tamam birleşelim, doğru, mescit kelimesinde birleşilebilir. Bunun için hiçbir sakınca yok. Ama peki Orta Asya'daki yani Türk kavimlerinde dergahta, e, bargahta, tekkede, zaviyede, e, bugün Balkanlarda gördüğümüz yüzlerce değil binlerce türbede, bütün bunlar hepsi iyi insanlar için e, yapılmış olan mekanlardır ve o insanlar aslında türbe dediğimiz bugün bazı kanunların yasakladığı olaylar insanların örnek model insan olarak kabul ettiği ve gidip kendilerine niyaz olarak Tanrı'ya kendi zahmetlerini, ızdıraplarını eğer ulaştırmak istedikleri dileği varsa yardımcı olması için gidilen yerlerdir.
Peki ben şöyle bir şey söyleyeceğim araya girip.
Evet.
Şimdi biz önemli olan tanımlamamak. Ya kendini nasıl tanımlıyorsa bizim ona saygı duymamız gerekiyor. Ben diyor cemevine gitmek istiyorum. İslam'ı böyle yorumluyorum. Böyle anlıyorum, böyle inanıyorum, böyle yaşamak istiyorum. Devletin, bizlerin ve devlet, esas devletin buna saygı duyması evet. ve buna göre düzenleme yapması gerekiyor.
Onun için ama sistemin ona uygun olması lazım.
Bunun
Sıkıntı orada zaten.
işte tamam yani. Bir şey söyleyebilir
Sistem, yani siyasal sistem ve siyasal kültür buna uygun olsa
Ama orada Necdet'ciğim müsaade edersen, müsaade edersen Ahmet Bey'in e, görüşüne neden böyle olamıyor'nun cevabını vereyim Ahmet Bey. Şimdi korku nedir biliyor musunuz bana göre? Diyanet İşleri Başkanı neden ille tekeline almak istiyor dini duyguları ve kurumları? Çünkü eğer Aleviliğin İslam anlayışı cemevlerinde ve e, bulundukları ortamlarda eğer ifade edilebilirse, ifade imkanı bulursa Sünni İslam'ın büyük ölçüde Aleviliğe kayacağını düşünüyor.
Çok yanlış bir düşünce.
Evet, çok yanlış. Neden?
Buraya yani bu fikir şöyle hocam bakın e, rekabet fikirlerde olduğu gibi dini yorumlarda da rekabet olmalı.
Bakın bunun gayet basit.
Madem sen İmam Hatip okulu açıyorsun, Sünni İslam'ı öğretiyorsun. Aç de- değişik okullar, orada da Alevilik öğretilsin.
İşte öğretmiyorlar. Neden? Şimdi bakın bizim devlet büyüklerimiz dahil, devlet büyüklerimiz dahil özellikle uluslararası platformlara çıktıkları zaman dayanabilecekleri insanın tümü bizim kendi değerlerimiz olarak Alevidir.
Yani, yani ayıp bir şey yani.
Mevlana'dan söz ettiği zaman mesela dün Sayın Başbakan'dan öyle bir yorum gördüm. Doğrusunu isterseniz tuhaf karşıladım. Yani işte bir taraftan Hacı Bektaş Veli, Aleviliğin temsilcisi olarak ama diğer taraftan işte Mevlana Konya'da diğer e, Mevlana Alevi'dir, şey değildir ki.
Evet. Peki.
Ama
Hocam şöyle.
Sünni
Ahmet Bey orada bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bakın gerçekten şunu herkesin kabul etmesi lazım. Anadolu e, Müslümanlığında, bakın bunu genel olarak söylüyorum. Anadolu Müslümanlığında temel Hazreti Ali'ye dayanır.
Peki.
Tamam mı?
Şimdi ben, ben şöyle bir, bir şunu bir açıklığa kavuşturalım.
Aleviliğe dayanır açıkçası. Ve ondan sonra bakın burada Sünni Müslümanlıktaki tarikat şeyhleri veya Alevilikteki dedeler aslında gök tanrı dinindeki şamanlardır. Yoksa İslam'ın temelinde, hocam şöyle söyleyeceğim.
<laughs> yok. Yap, yapma.
Bir, bir dakika ama mantık olarak bir şey söyleyeceğim.
Bu da bir yorum.
İs, bakın İslam'da, İslam'ın temelinde insanları kutsallaştırma yoktur.
Tamam.
Devletin hoşuna gitti. <laughs>
İslam, hayır, İslam, İslam'ın temelinde insanları kutsallaştırma yoktur.
Hayır yani hocam ben katıldığım için bilmiyorum ya.
Ve herhangi bir şekilde
Hocam şimdi
Yardımcı olması açısından birkaç
böyle şeyh vesaire gibi şeyler yoktur.
bunu söyleyeceğim. Bir birkaç nokta var.
Ama bunlar ta sonraki tarihlerde ortaya çıkmıştır ve en yaygın olarak da bizde vardır.
Hocam.
Anadolu Müslümanlığında vardır.
Hocam şimdi o, onları ayrı bir oturumda konuşuruz.
Ama bir şey daha söyleyeyim.
Şöyle bir husus var.
Ya hayır, Pir Sultan Abdal, hocam da onu bilir, derneği.
Evet söyleyin. Hangisi?
Der, işte Pir Sultan Abdal
Pir Sultan Abdal'a.
İlgili benim de görüş.
de, derneğin dergisinde bile Aleviliğin İslam dışında özgün bir Anadolu inancı olduğu savunuluyor mu, savunulmuyor mu?
Bu başka, bakın bu baş, bakın
Peki.
Ya hocam
yani yani
Hocam bilir. Onu, sizin de röportajının şeyiniz
Ahmet Bey ben de
Hiç konuşmadı.
var.
Ama bunu yapan kim? Bunu bunlar devletin genelde kurdurduğu derneklerdir hocam.
ya öyle
bak
Bunu en
söylemeyin.
Pir Sultan için
Ama o,
iyisi bilir.
asla.
o kadar değil hocam, ama öyle değil o.
Bakın Ahmet Bey bu, bu tümüyle haksız bir yaklaşım.
Yo yo öyle öyle.
Yani bu, bu
Bakın
Önemli bir
doğru bir şey değil.
bakın.
Bu konuşuyor.
kısmı öyle. Benim bildiğim var.
Herkes bir ağızdan konuşmaya başladı.
Benim
Yani do doğru değil.
Peki.
bildiğim var. Konuşuruz seninle baş başa.
Anlaşılmıyor. Ee, hiçbir şey anlaşılmıyor. Bir izin verin lütfen.